İstanbul Tuzla Kimya Sanayicileri Organize Sanayi. Bölgemiz iki bin bir yılında tüzel kişilik kazanmıştır. bin dokuz yüz seksen altıda kurulan Kimyacılar Toplu İşyeri Yapı Kooperatifi'ne Arsa Ofisi tarafından tahsis edilen arazi üzerindeki gerekli tüm çalışmalar, o günkü ve halen Yönetim Kurulu Başkanımız olan Sayın Melek Aras, üyelerimiz Baran Abay ve Hayrunnas Akbatı tarafından başlatılmıştır. Pendik Belediyesi ile başlayan inşaat serüveni Tuzla Belediyesi ile devam etmiş, çok uzun uğraşlardan sonra Tuzla Belediyesi'nden alınan inşaat ruhsatlarıyla bin dokuz yüz doksan dört senesinde kooperatifin inşaatlarına başlanmıştır. Gerek kooperatif zamanında ve gerekse organize sanayi bölgesi tüzel kişiliğinde hiçbir devlet desteği ve kredisi alınmadan merdiven altı tabir ettiğimiz ruhsatsız ve iptidai şekilde üretimini yapmak zorunda kalan üyelerimizin gayretleriyle oldukça engebeli olan yedi yüz elli dönümlük arazimize yol, su, elektrik, kanalizasyon, P T T ve benzeri altyapı hizmetleri yapılmıştır. Organize Sanayi Bölgesi tüzel kişiliğine geçildikten sonra ise dönemin müteşebbis heyet başkanları olan İstanbul valilerimizin gayretleriyle temiz su ve doğal gaz bölgeye getirilmiştir. Kooperatifin kuruluşundan sonra arazinin parası arsa ofisine yatırılmış, müstakil tapusu alınmıştır. Ancak arazimiz üzerinde bin dokuz yüz altmış senesinde bölge halkı tarafından açılan mülkiyet davası iki bin sekiz yılında neticelenmiş, arazimiz üzerinde faaliyette olan sanayi tesislerimizin mülkleri hukuki olarak mera vasfına dönüşmüştür. İstanbul Valiliği tarafından mera vasfı değişikliği yapılmışsa da bu kez kanun gereği arazilerimiz maliye tarafından hazineye devri istenmiştir. Büyük mücadelelerden sonra eski Maliye Bakanımız Sayın Kemal Unakıtan'ın gayretleriyle torba kanun çıkarılarak mülkiyetler üzerinde kalmıştır. yedi yüz elli dönüm arazi üzerindeki tesislerin toplam oturma alanı iki yüz on beş bin metrekaredir. Üzerinde irili ufaklı yüz altmış yedi parsel bulunan organize sanayi bölgemizde iki bin on Ekim ayı itibariyle yüz kırk beş adet tesis faaliyetlerini sürdürmekte, geriye kalan yirmi iki adet parselde ise inşaatlar devam etmektedir. Bu tesislerin içinde Burkman, Fontana, Kayalar Kimya, İ M A gibi yabancı ortaklı tesisler mevcuttur. Organize sanayi bölgesinin mülkiyetinde bulunan yeşil alanların haricinde her parselin ön kısmında kendi mülkiyetlerine ait olmak üzere toplam yüz yetmiş altı bin metrekare yeşil alan mevcuttur.
Katılımcılarımız bu alanlarını gerçek manada yeşil alan ve otopark olarak kullanmaktadır. Organize sanayi bölgemizin mülkiyetinde bulunan sosyal donatı alanları içinde yeni yönetim binamız tamamlanmış olup tüm üyelerimize daha rahat bir hizmet sunulmaya başlanmıştır. Taban oturma alanı üç yüz metrekare olan üç katlı yeni yönetim binamız iki bin sekiz yılında hizmete açılmıştır. Bu binamızın ilk iki katında bölge müdürlüğü hizmet üniteleri bulunmakta olup, en üst katta ise katılımcılarımıza hizmet verecek şekilde planlanan konferans salonu, spor salonu, sauna gibi tesisler yer almaktadır. Katılımcılarımızdan birçoğu kendi iç bünyelerindeki bayi bilgilendirme ve eğitim toplantılarını bölgemizin konferans salonunda yapmaktadırlar. Müdürlüğümüz bünyesinde yirmi kişilik teknik ve idari bir teknik ekip hizmet vermektedir. Bölgemizin temiz su kesilmelerine karşı ihtiyaca cevap verecek şekilde iki bin beş yüz tonluk temiz su depomuz, buna bağlı olarak pompaj istasyonumuz mevcuttur. Bu su depomuz aynı zamanda itfaiyenin su ihtiyacını karşılamaktadır. Diğer taraftan yaklaşık bin kişiye hizmet verecek olan cami inşaatımız başlamış olup, inşaatın henüz bitmeden bodrum katı ibadete açılmıştır. Caminin de bulunduğu sosyal donatı alanında bin metrekarelik irili ufaklı ticari amaçlı dükkanların inşaatı bitme noktasına gelmiştir. Üye bazında ihtiyaç grupları tespit edilmekte olup yakın bir zamanda ihaleye açılarak faaliyete geçecektir. Bölgemizde sekiz buçuk kilometre temiz su hattı, yedi buçuk kilometre atık su hattı, on kilometre yağmur suyu hattı, altı kilometrede doğal gaz hattı bulunmaktadır. Organize sanayi bölgemizin altyapı kadrosunda görevlendirilen personelle devamlı olarak yolların, yaya kaldırımlarının, yağmur suyu ve pis su kanallarının bakım, onarım ve ıslah çalışmaları yapılmaktadır. Altyapı bünyesindeki demir atölyesinde muhtelif demir işleri, çöp konteynerlerinin tamiratı gibi işler yapılmaktadır. Kademedeki makine parkımızda bulunan silindir, J C B, traktör, kamyon, bobcat kompaktör gibi makine teçhizatıyla altyapı bakım, onarım ve ıslah çalışmaları yapılmaktadır. Bölgemizin tabiat durumu itibariyle özellikle kış aylarındaki kar yoğunluğu sebebiyle bölge içindeki trafiğin sağlanması açısından kar küreme, toplama ve tuzlama ekipmanımız sürekli hizmet vermektedir. Genel bakım, onarım ve benzeri çalışmalar içinse on iki kişiden oluşan altyapı elemanlarımız hizmet vermektedir.
on bir kilometre uzunluğunda ana arteri olan bölgemize günlük yaklaşık beş bin araç giriş yapmaktadır. TEM otoyoluna paralel ve bölgelerimize hizmet veren mevcut yolun kapasitesini aşmasıyla büyükşehir nezdinde yapılan girişimler netice vermiş olup, mevcut yan yolumuzun genişletme, ıslah ve kavşak çalışmaları başlamış bulunmaktadır. Yine büyükşehir nezdinde yapılan girişimlerden sonra çok kısa zaman aralıklarıyla kalkış yapan ve bölgemizin içinden geçen minibüs hattı mevcut olup, sabah ve akşam olmak üzere İ E T T otobüs seferleri yapılmaktadır. Birbirine sınır komşusu olan dört organize sanayi bölgesinin birlikte yapmış oldukları protokolle özellikle bu bölgeye ve kimya sektörüne hizmet verecek şekilde donatılmış sekiz yüz bin liralık finansman karşılığında ortaklaşa itfaiye teşkilatı kurulmuştur. İtfaiye teşkilatının kurulduğu günden bu yana gerek bizim bölgemizde gerekse komşu organize sanayi bölgelerinde çıkan yangınlarda görüldüğü üzere İtfaiye Teşkilatı'nın bu bölgede kurulmasındaki kararlılığın ne kadar verimli olduğu açıkça görülmektedir. İSKİ ile on sekiz Aralık iki bin üç tarihinde yapılan protokol uyarınca bölge genelinde tesislerin çalışmaya başlamasıyla birlikte bölgemiz giriş ve çıkışlarındaki atık su parametrelerinin İSKİ normlarına uygunluğu açısından kontrolü için sabit soğutmalı numune alım ve analiz cihazları İSKİ'nin hizmetine sunulmuştur. Bölgemizin yeni yönetim binasında bir atık su analiz laboratuvarı kurularak yaklaşık yüz bin liralık bir yatırımla parsel bazında atık su kontrollerine başlanmıştır. Bu laboratuvarın kurulmasıyla birlikte gerekli kadro takviyesi de yapılarak gece gündüz mefhumu olmaksızın her parselden atık su numuneleri alınarak öncelikle iç izleme statüsünde bulunan laboratuvarımızda analiz edilmekte, analiz neticesine göre İSKİ kanalizasyon deşarj standartlarını sağlamayan numunelerse ayrı bir sözleşmeyle bağlantısı yapılan akredite laboratuvarına gönderilmektedir. Burada çıkan nihai neticeye göre yönetim kurulumuzun almış olduğu kararlar uyarınca önce ihtar mektupları yazılmakta, daha sonra cezai yaptırımlar uygulanmaktadır. Ayrıca ana hatlardan numuneler alınarak bölgemize kirliliğin yoğun olduğu yerlerin tespiti açısından kirlilik haritası da çıkarılmıştır. Bugüne kadar iki bin altı yüz elli yedi adet gündüz, sekiz yüz doksan beş adet ise gece numunesi alınarak analiz edilmiştir.
Bugünkü tarih itibariyle atık su limitlerini sağlamayan firmalar için organize sanayi bölgemiz tarafından yüz on dört bin yedi yüz doksan sekiz liralık ceza kesilmiştir. Bu kirliliğin devamı halinde ise yine yönetim kurulu kararıyla firmaların elektrikleri kesilerek faaliyetlerine son verilmektedir. Parsel bazındaki atık su kontrolleri dolayısıyla verimli neticeler alınmaya başlanmıştır. İSKİ tarafından bölgemiz çıkışında alınan ilk numunelerdeki analiz neticelerinden görüldüğü üzere, deşarj limitlerinin üstüne çıkılmasına karşılık teknik takiplerden dolayı son aylarda alınan İSKİ numunelerinin analizlerinde görüldüğü üzere deşarj limitlerinin altına düşüldüğü görülmektedir. Organize sanayi bölgemizin çevreye olan hassasiyet ve duyarlılığı sonucu alınan neticelerden memnuniyet duyulmakta olup bu çalışmalar aralıksız olarak devam ettirilecektir. Ayrıca bölge içindeki kontrollerin daha çok artırılması düşüncesiyle parsel bazında online su kalitesi izleme sistemi kurulması planlanmıştır. Bölgemizde ayrı kanal sistemimiz mevcut olup bölge çıkışımızdaki atık sularımız İSKİ'nin verdiği deşarj izniyle T E M otoyolunun altından geçen kanallar vasıtasıyla Tuzla biyolojik arıtmaya kadar ulaşmaktadır. Bu dere üzerinde ise dericilerin mülkiyetinde bulunan göletler bulunmakta ve bu göletlerin kirliliği gündeme getirilmiş bulunmaktadır. bire beş binlik bölge haritasının incelenmesinden anlaşılacağı üzere normal cazibeyle kimyacılar, vernikçiler, tekstilciler, mermerciler, organize sanayi bölgeleri, Vernikçiler Kooperatifi, Orhanlı Bölgesi Sanayi Tesisleri, Honda, Bilmo, Taysat, Akbank, Maret, Ender Sucuk, Gökbora, Göçmen Konutları gibi sayısız sanayi siteleri, organize sanayi bölgeleri, bağımsız konutlar ve fabrikaların kirliliği bu dereye gelmektedir. Bu konuda Çevre ve Orman İl Müdürlüğü'nde yapılan ilk toplantıda alınan karar gereği sadece organize sanayi bölgeleri için organize sanayi bölgelerine hizmet verecek Tuzla Biyolojik Arıtma Tesisinden faydalanma projesi için çalışmalar devam etmekte ise de teknik ve hukuki zorlukların olduğu görülmekte, en rentable çözümün organize sanayi bölgelerle Tuzla Biyolojik Arıtma Kapalı Kolektörü arasındaki açık derenin İSKİ ile yapılan protokoller gereği altı yedi kilometrelik kapalı kolektör içine alınması gerekli görülmektedir.
İstanbul Tuzla Kimya Sanayicileri Organize Sanayi Bölgesi olarak kimya sektöründe hizmet veren sanayicilerimizin merdiven altı diye tabir edilen yerlerden kurtularak ulaşım, enerji, depolama, üretim ve benzeri birçok imkanı kendilerine sunmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Bu projenin mimarı Sayın Melek Aras ve arkadaşlarının yıllar süren mücadelesi sonucu ortaya çıkan bu sinerjinin ülkemiz için beş bin kişilik bir istihdam oluşturduğunu, her yıl ekonomimize yüz milyonlarca liralık bir katkı sağladığımızı ifade etmek istiyor, özellikle çevreye olan duyarlılığımızın ve oluşturmaya çalıştığımız farkındalığın artarak devam edeceğine inanıyoruz. Saygılarımızla teşekkür ederiz.